Bakın dipte likidasyon bıraktı. Dikkat ettiyseniz değil mi? Eşit dip. Bunun solunda da eşit dip var. Bakın tam burada. Demek ki bunlar bir aşağı vuracak yani. Bu belli. Likidasyonlardan dolayı. Artık bundan hemfikiriz. Ama nereden vuracak? Yani likidasyonlardan dolayı. Nereden vurup nereye kadar indirecek? Bunun altından vurup yüksek ihtimalle bu 56 ile 59 bandına indirecekler. Tamam, burayı indireceğini artık biliyoruz likidasyondan dolayı. Peki nereden indirecekler? Bakın piyasa sert satış yemiş aşağı yönlü. Tam da majör noktanın dibi. Majörden kastım ne? Hemen çizelim beraber. Bir dakika. Niye olmadı bu? Drop, base, drop mantığıyla düşünün. Ve de burada base yapmak için şu dipte tam majörün karar aşamasından eşit dip verip dönüyor. Yani düzeltmeye çıkıyor bu mantıken. Peki ne yapabilir? Düzeltmeye çıkacak da nereye kadar gidebilir? İşte bak ben burada neyi gördüm biliyor musunuz? Şu dip, dibin yanındaki base. Yani dibin içinde olduğu için ITZ. Aynı zamanda ne var? Swing failure pattern. Hatırladınız mı? Hatalı salınım. Birinci deyim, ikinci deyim. İkinci deyimin olduğu yere bakın. Burası Quasimodo değil mi? Şu seviye. Şu alan. Yani bu fiyat burada olgunlaşıp burada market kırıp dinlenmiş de olur bu sırada. Aşağı satışı vurup götürebilir. Alt zaman aralığına bakalım bir de neler olur, ne yapar, ne eder. Şimdi bilerek 5 dakikalık yaptım. En son hareket buradaydı. Bakın dip, dibin yanında base, flag limit. Flag limit kırıldı mı? Kırıldı. Kırıldıktan sonra ana majör noktaya gitti düzeltmeye. Yani ana hattın artık karar aşamasında olan yerin düzeltmesine gitti. E peki şimdi biz ne yapacağız? Ne diyeceğiz? Bu saatten sonra neler olabilir? Ben neden longa dönebilir dedim? Ya da nasıl hareketler var? Şimdi ileride range göreceğiz. Range deviyasyon, TT3, PO3 bunlarla ilgili bilgiler göreceğiz. Şimdi bir fiyat flag limiti kırdığı için buradan düzeltmeye geldiğinde tepe burası breaker block değil mi? Hem de breakout. İki deyim alanı olduğu için 1, 2, 2, 3 deyim alanı var. Şimdi burada bir üst zaman diliminde göstereyim. Siz nerenin altında şu alttaki likidasyonları alır dersiniz? Şu eşit dipleri alır dersiniz.
Hocam base'in altına attığında
Hangi base'in?
Kırması lazım.
Heh, olay o.
Aynen
Şimdi ben kabaca söyleyeyim. Şu an burası TT3. TT3 seviyesi. Yani fiyat göstereceğiz, ders olarak göstereceğimiz için merak etmeyin. Burası TT3 seviyesi olduğu için bu base'in altına atarsa satış devam eder. Artık bu base'in altına atmazsa bu fiyat bu satışı buraya kadar verir. Buranın dönüşünden long arar. O demiş olduğumuz seviyelere kadar bundan sonra gideceği seviye burası olacak. Ama dikkat edin bak buralara gideceğini nereden öngörebiliriz? Likidasyon bırakıyor. Eşit tepe bak burada. Birinci spike, ikinci spike. Ben açıkçası kısa vade trade'lerin hepsini böyle yapıyorum. İlk önce bir bakıyorum fiyata. Fiyat nereye gelmiş? Bak az önce nereye baktık? Ana arz noktası burası. Majörde birinci dip, ikinci dip. İki dip arasındaki en yüksek tepe. Baktım bak Quasimodo kendiniz canlı canlı görüyorsunuz. Bak eşit tepeler, eşit dipler. Bak distribütasyonu hazırlık yapmış burada. Tam burada kanal içerisinde. Tam şurada. Ne yaptı? Yukarıya attı. Quasimodo'yu tamamladı. Tamamladıktan sonra içeri girdi. Şu antiklimaks oluyor zaten. Hadi bunu da görmedin. Tepenin yanındaki base. Flag limit. Bura kırıldı. Düzeltmesinden işlem alacağım. Distribütasyon çünkü. Stop olur. Olmaz o artık Allah'a kalmış bu saatten sonra. Sonuçta dakikalık takip ediyoruz. Var mıdır problem? Anlaşılmayan bir durum. Bakın dikkat edin. Alt zaman aralığı saniyeli inseniz bile bakın burada bir trend var. Bak hiçbiri tesadüf değildir bak. Unutmayın. Hepsi böyledir. Sistem bu çünkü. Ya bak birinci deyim, ikinci deyim. Kanalla bakanlar için. Ya bak tam şurası da Quasimodo. Minor trend. Şimdi buradan deyip böyle düşecek yüksek ihtimalle. Hep böyle hareket ediyor. Saniyelikte bile işte görüyorsunuz yani. Ya bak şimdi diplerde likidasyon vermeye başladı. Burada. Bir işaret veriyor bakın. Fiyatın aşağı gideceğine dair. Yani bunu takip edeceğiz işte. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Bak gidip de farklı bir şey bakmanıza gerek bile yok. Dikkat edin buraya kadar likidasyona kadar fiyat hareketlerini yorumluyoruz. Şu ana kadar da istediğimiz gibi gidiyor. Tersi bir durum çok olmadı yani. Orana baktığımızda. Hepiniz de şahitsiniz buna işte. Bunda da para kazanmaya çalışıyoruz. Olay bu. Sadece gözümüzün alışması için örnek yapmamız lazım. Fiyatın hani dedik ya birinci tepe, ikinci tepe, iki tepe arasındaki en düşük dip. Ana majör yapı kırılacaksa madem ana majör yapının altında sert kapanış olması lazım. Uzun. O da artık 50 binlere doğru yolculuğunu bilmemiz için. Eğer bu fiyat bu hareketi yapmazsa sadece spike'la 56 bine kadar iniş getirebilir. Yani şu aralığa kadar.
O da yani 57 bin 56 bin bantlar işte. Hesap edin. Buralara kadar satış gelebilir anlamına geliyor. Ondan dolayı dikkat etmek lazım. Mal almak için de zaten bu fiyat buraya vurduğunda dönüşünde gördüğünüz anda artık mal almanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi gelelim endekse. Şimdi hatırlarsınız dün beraber tartışmıştık. Tartıştığımız nokta şurada eşit dip vardı. Eşit dip varken şunu demiştik. Ya bu fiyat buradan aşağı gider, böyle yukarı gider. Bölgemiz şurasıydı. Şu Quasimodo seviyesinin olduğu yapının olduğu yerde. Kısa vadede. Ya da dedik bu fiyatı hemen kalktığı gibi yani aynı gün içerisinde kaldırırlar yukarı. Buradan şu eşit dibi avlamaya gider demiştik. Hatırladınız değil mi bunu? Daha dün konuştuk zaten. Bakın ikinci senaryoyu yaptı. Yukarı vurdu, aşağı indirdi.
Aynen.
Bak şu dipteki equal low'ları yani eşit dipleri aldı. Eşit dipleri aldı ama ne yaptı bunlar? Şimdi bunu bir yerde gördüm. Göstereceğim. Bakın tekrardan likidasyon bıraktı. Gördünüz mü? Equal low. Fark ettiniz mi? 1, 2.
Evet.
Evet.
Yani demek ki yeni bir şeyler olacak. Ya bak yeni iki senaryo çıkıyor. Yarın bunlar ya bu bulunan likidasyonu avlayıp alttaki base'e kadar bir satış gelip market kırıp buraya götürecekler ki bana sorarsanız bu çok zor gibi duruyor. Yani bence bu senaryo olmayacak ilk aşamada. İkincisi ben size bir şey söylemiştim. Akümülasyonu, distribütasyonu anlatırken. Hatırlatayım. Ondan sonra geçeyim. Dedim ki eşit dipler ya da eşit tepeler varsa az önce distribütasyondaki gibi. Bunlar avlanıp içeri çekiliyorsa tırsın. Hatırladınız mı onu?
Evet hocam.
Hatırlamayan var mı? Heh. Şimdi bakın şurada. Şurası eşit deyip spike'la avlamış, içeri çekmiş. Direkt içeri çekmiş spike. İçeri çektikten sonra yarın bu fiyat yüksek ihtimalle longa dönecek. Ama longa döndüğünde ben neden sizce buradan dönüş bekliyorum? Longa döndüğünde şu eşit dipler de kalacak bu arada. Ben sizce neden buradan dönüş bekliyorum?
Quasimodo hocam.
Quasimodo seviyesi.
Quasimodo hocam.
Başka? Başka?
İmbalans boşluğu var. Aşağıda eşit dipler var.
Başka?
3 deyim var hocam. Üçüncü deyim.
Heh, İsa Baba söyledi. Şu swing failure lütfen unutmayın. Bak dikkat edin hep de var. 1, 2 deyim. İkinci deyimin olduğu yerde Quasimodo var. Yani bunun size güven vermesi lazım anlamına geliyor.
Bakın dikkat edin, bir tane nedene bağlamadım. Buranın birden fazla çok nedeni var. Bu fiyat bunu yaptığında dipler eşitse amacı ben neden burayı çizdim peki? Tepenin yanında base mantığı. Bak tepenin yanındaki base. Flag limit alanı. Maksimum buraya kadar düşürür. İlk aşamada takip edeceğimiz noktada önemli elzem bir olay olmazsa. O zaman buranın dönüşünde şurada gelen trendde market kırılımı görürsek rally başladı demez miyiz yukarı yönlü? Bak market kırılımı görürsek. Yanlış mıyım?
Doğru.
Doğru hocam.
Var mıdır problem? Anlaşılmayan bir durum.
Hocam hedef ne?
Hangi hedef? Onu da söyleyelim.
Hocam ya, şu şekilde.
Şey hedefi, buradaki hedef mi?
Şuraya geldi ya mesela hocam.
Ha, tamam.
Ne?
Market kırdı. Dolarda bakalım hedefe. Genelde dolar seviyoruz ya, ondan dolayı. Şimdi istediğimiz oluşumlar oluştuktan sonra fiyat seviyeyi kıracak ya. Seviyeyi kırdığında bundan sonra 12.000 14.000 bantlar olacak. Bu tamamıyla dolara göre değişir. Çünkü 320 dolarlara hareket gelecek. İlk aşamada işte doları hesap edin. 320 dolar ne kadara geliyor? Ona göre hedefleri koyarsınız. 320'nin üstüne attığında nereye gidecek? Yüksek ihtimalle sizce nereden döndürecek? Sonuçta equal high var. Eşit tepe burayı avlayacak. Majör yapayım da majörde görün. Hı. Sizce malı nereden döndürecekler bunlar? Bak Hakan abi bir şey çizdi. Hakan Öz. Orayı niye çizdi Hakan abi?
Tepenin yanındaki şey hocam.
Flag limit.
Base değil mi?
Dibin yanındaki base.
Heh, dibin yanındaki base. Şimdi bak Hakan abinin çizdiği yere bir dikkatli bakar mısınız? Bak çok büyük bir olay var.
MPL
Onun için haftalık gösterdim. Bak burası dip. Dibin yanında base var. Haksız mıyım? Bak ITZ gibi duruyor. Buranın üstüne atamadığı için zaten bu satış gelmiş. Şimdi şurayı detaylı bakın bak. Sadece şuraya.
Hocam Quasimodo mu var orada?
Nerede? Çizsene. Ne gördün?
Hocam şöyle desek. Tam bilemedim.
Tamam. Güzel. Tamam gördünüz. Şimdi olay şu. Bunu bilerek yapıyorlar. Bu kalıbı göreceğiz bu arada. Fake out'ta. Bakın fiyat buraya uğramamış. Buraya uğramadan dipte equal high eşit tepe bırakıyor değil mi? Şimdi bunu da üstüne getireyim görün. Dur böyle olmuyor. Nerede doğru? Ha, şurası dip. Bu dip. Şu base burası. Şimdi oraya yaklaşın görün. Bak base'in ucu şu. Bunun tepesi bak burası. Şimdi şuraya bir spike atacağım. Yatay çizgi atacağım.
Fiyat önceden buraya uğramamış. Haksız mıyım? Görüyor musunuz bir uğrama? Tam şunun ucunda. 330 dolarda. Hem de aynı zamanda orada imbalance boşluğu ve gap var, çok küçük. Yaklaştırayım mı orayı? Gördünüz mü burayı? Bak şurada imbalance boşluğu vesaire de var. Yanlış mı?
Doğru hocam.